Polis memuru kapıma geldiğinde "Eşiniz trafik kazasında vefat etti" demişti. Kocamı toprağa verdik, akrabalar geldi, komşular yemek getirdi, mevlid okuttuk. Hayatımızı yeniden kurmaya çalışıyorduk. Ta ki üç yıl sonra onu başka bir kadınla evlenirken görene kadar. O an anladım ki kocam ölmemişti. Sadece bizim için ölmüş gibi davranmıştı. Benim adım Zehra. otuz beş yaşındayım ve size hayatımın en büyük yalanını anlatacağım. Bu hikaye sadece aldatılma değil, aynı zamanda bir kadının nasıl en büyük şokla karşılaştığının ve kendini nasıl kurtardığının hikayesi. İstanbul'da Fatih'te oturuyorduk. Ahmet'le sekiz yıllık evliliğimiz vardı. Normal bir çifttik. Her sabah birlikte kahvaltı eder, akşam televizyon seyrederek vakit geçirirdik. Çocuğumuz yoktu henüz ama planlarımız vardı. Ahmet kamyon şoförüydü. Uzun yol yapardı. Bazen bir hafta eve gelmezdi. Bu duruma alışmıştım artık. Eve geldiği zamanlar çok mutlu olurduk birlikte. Bana hediyeler getirir, şehir şehir dolaştığı yerlerden hikayeler anlatırdı. Son dönemde biraz daha fazla seyahat ediyor gibiydi. Ankara, İzmir, Antalya sürekli yollardaydı. Ama şikayet etmiyordum. Kazancı iyiydi, evimizi geçindirebiliyorduk. Ben de evlere temizliğe gidiyor, ek gelir sağlıyordum. O çarşamba sabahı her zamanki gibiydi. Ahmet erkenden kalktı, çay içti, yola çıkacağını söyledi. Ankara'ya gidecekti. İki gün sonra dönecekti. Kapıda vedalaştık. Son görüştüğümüz an buydu. Ya da öyle sanıyordum. Perşembe öğleden sonra kapım çaldı. Dışarıda iki polis memuru duruyordu. Kalp atışlarım hızlandı hemen. İçeri aldım onları. Yaşlı olan memur konuştu. Eşinizin ismi Ahmet'ti, değil mi? Evet, dedim. Sesim titriyordu. Maalesef üzücü bir haberimiz var. Eşiniz Ankara yolunda trafik kazası geçirdi. Kurtaramadık. Dünya başıma yıkıldı. Nasıl yani? Ne demek kurtaramadık? Daha dün sağ salim çıkmış gitmişti evden. Büyük bir kaza olmuş. Tir devrilmiş, alev almış. Trafik polislerimiz olay yerinde. Gerekli işlemleri başlatacağız. Ayakta duramıyordum. Koltuğa çöktüm. Bu bir rüya olmalıydı. Ahmet'in öldüğüne inanmak istemedim. Ama polisin getirdiği belgeler gerçekti. Ölüm tutanağı, kaza raporu, hastane belgeleri hepsi Ahmet'in adına düzenlenmişti. Ertesi gün morga gittim. Ama Ahmet'in cesedini görmeme izin vermediler. Yanık çok ağırmış, yüzü tanınmayacak halde olmuş. Sadece üzerindeki eşyalardan teşhis edilebilmiş. Cüzdanı, evlilik yüzüğü, üzerindeki kıyafetler. D N A testi de yapılmış. Sonuç pozitif çıkmıştı. O halde şüphe yoktu. Ahmet vefat etmişti. Cenaze işlemlerini halletmek zorunda kaldım.
Akrabalar yardım etti. Ahmet'in annesi ağlayıp duruyordu. Babası sessizce oturmuş, başını öne eğmişti. Cenaze namazını kıldık. O toprak yığını altında Ahmet'in yattığını düşünmek dayanılmazdı. Akrabalar geldi evime. Komşular yemek getirdi. Herkes teselli etmeye çalışıyordu. Ama hiçbir teselli Ahmet'i geri getiremezdi. Mevlid okuttuk. Herkes Ahmet'in ruhuna dua ediyordu. İlk aylar çok zordu. Sabah uyandığımda bir an Ahmet'in yanımda olacağını sanıyordum. Sonra gerçek yüzüme çarpıyordu. Evdeki her şey onu hatırlatıyordu. Kıyafetleri, eşyaları, kullandığı bardak. Ama bunları atmaya da kıyamıyordum. Çalışmaya devam etmek zorundaydım. Ev kirası, faturalar. Hayat devam ediyordu. Arkadaşlarım sürekli ziyaret ediyordu. Sen genç kadınsın, yeniden evlenirsin diyorlardı. Ama ben böyle bir şey düşünemiyordum. Ahmet'e olan sevgim çok derindi. Arkadaşlarım haklıydı belki ama ben hazır değildim. Mezarını her hafta ziyaret ediyordum. Çiçek götürüyor, Fatiha okuyordum. Ona konuşuyor, neler yaptığımı anlatıyordum. Sanki beni duyabiliyormuş gibiydi. İlk yıl böyle geçti. İkinci yıl biraz daha kolaylaştı. Üçüncü yılda artık normale dönmeye başlamıştım. Üçüncü yılın sonunda arkadaşım Ayşe beni zorlamaya başladı. Zehra, artık yeter. Sen daha gençsin, hayatını yalnız geçirmeni istemiyorum. Evde oturup ağlamakla bir şey çözülmez. Haklıydı belki. otuz sekiz yaşına gelmiştim ve hayatım durmuş gibiydi. Hiçbir sosyal aktivitem yoktu. İş, ev, mezarlık. Hayatım bundan ibaretti. Ayşe beni zorla kuaföre götürdü. Saçımı boyattı, yeni kıyafetler aldık. Kendime bakmaya başlamalıydım artık. Hatta bir ara arkadaşları aracılığıyla tanışma teklifi geldi. İyi biri, çocuğu yok, düzgün işi var diye anlattılar. Ama reddettim. Henüz hazır değildim. Belki de hiçbir zaman hazır olamayacaktım. Ahmet'in yerini dolduracak kimse olamazdı. Ama yaşamaya devam etmeliydim. Bir cumartesi günü Ayşe ile A V M'de alışveriş yapıyorduk. Kafelerin olduğu bölümden geçiyorduk. Ayşe bir şeyler anlatıyordu ama ben onu dinlemiyordum. Çünkü on metre ötede bir masada oturan o adam Ahmet'ti. Canlı, sağlıklı, keyfi yerinde Ahmet. Yanında da orta yaşlı bir kadın vardı. Birlikte gülüyorlardı, sohbet ediyorlardı. Kadının parmağında yüzüğü vardı. Dona kalmıştım. Nefes alamıyordum. Bu mümkün değildi. Ahmet üç yıl önce ölmüştü. Ben onu toprağa vermiştim. Ayşe bana bir şeyler soruyordu ama ben duyamıyordum. Gözlerim Ahmet'ten ayrılmıyordu. O sırada Ahmet başını çevirdi ve beni gördü. Yüzü bembeyaz kesildi. Sandalyeden kalkmak istedi ama kadın onu tuttu. Bir şeyler söyledi ona. Ben de o anda kendime geldim. Hızla oradan uzaklaştım. Ayşe arkamdan geliyordu. Zehra, ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Tuvalete koştum. Kusacak gibi olmuştum. Bu gerçek olamazdı. Halüsinasyon görüyor olmalıydım. O gecenin tamamını uyumadan geçirdim.
Gördüğüm gerçek miydi? Yoksa Ahmet'e çok benzeyen biri miydi? Ama hayır. O kesinlikle Ahmet'ti. Yüz hatları, duruşu, gülüşü. Her şey aynıydı. Üstelik beni görünce verdiği tepki de her şeyi doğruluyordu. Ertesi gün tekrar A V M'ye gittim. Aynı kafede oturup beklemeye başladım. Belki tekrar gelirler diye düşünüyordum. Gelmedi. İki gün, üç gün bekledim ama görünmedi. O zaman başka yöntemler denemeye karar verdim. Ahmet'in eski arkadaşlarını arayıp durumu anlatmaya başladım. İlk başta kimse inanmadı. Zehra sen çok üzülmüşsün, hayal görüyorsun dediler. Ama ben ısrar edince bazıları araştırma yapmaya başladı. Ahmet'in en yakın arkadaşı Murat cep telefonunu aradı. Numara kullanılmıyordu. Eski iş yerini aradık. Orada çalışan kimse yoktu artık. Ama sonra Murat önemli bir şey hatırladı. Ahmet'in bir amcası vardı Antalya'da. Belki ondan bilgi alabilirdik. Antalya'daki amcasını aradık. İlk başta telefonu açmak istemedi. Sonra Murat kendini tanıttı, durumu anlattı. Amca uzun süre sessiz kaldı. Sonra ağlamaya başladı. Biliyordum bugünün geleceğini. Ahmet bana her şeyi anlatmıştı. Ne demek istiyorsunuz? Ahmet ölmedi Zehra. O burada, Antalya'da, yeni bir kimlikle yaşıyor. Geçen sene evlendi. Dünya başıma yıkıldı ikinci kez. Ama bu sefer farklı bir şekilde. Amca devam etti. Ahmet'in çok büyük borçları varmış. Tefecilerden, bankalardan, her yerden para almış. Ödemeyince tehdit edilmeye başlanmış. Canından korkmuş. O yüzden sahte kaza düzenlemiş. Bir arkadaşı varmış, ona para vermiş. Sahte belgeler hazırlamışlar. Hatta D N A testini bile manipüle etmişler. Ahmet o kazanın gecesi Antalya'ya kaçmış. Yeni kimlik almış, saçını boyamış, bıyığını uzatmış. Tamamen farklı biri olmuş. Bu nasıl mümkün? Dedim. Polis, savcılık, herkes aldandı mı? Rüşvet vermiş, çok para harcamış ama kurtulmuş. Sen ve ailesi onu ölü sanırken o yeni bir hayat kurmuş. Merak ettiğim her şeyi öğrenmek istiyordum. Amca telefonda anlattıklarını detaylandırdı. Ahmet şimdi Mehmet adında yaşıyormuş. Antalya'da küçük bir işletmesi varmış. Evlendiği kadın da Fatma diye biriymiş. kırk yaşında, dul çocukları varmış. Yani ben üç yıldır ölü sandığım kocam bambaşka bir şehirde bambaşka bir kadınla mutlu mesut yaşıyordu. En çok sinirlendiğim şey benim çektiğim acıyı umursamadan yeni bir aile kurmuş olmasıydı. Ben her gece ağlarken o başka birinin yanında uyuyordu. Amca bana Antalya'daki adresini de verdi. Fatma'nın evinde kalıyormuş. Evlilik cüzdanını da sahte kimlikle almışlar. Peki ne yapacaktım şimdi? Gidip polise mi şikayet edecektim? Yoksa bizzat kendisiyle mi yüzleşecektim?
İlk düşüncem polise gitmek oldu. Sonuçta bu büyük bir suçtu. Sahte belge, devleti kandırma, sigorta dolandırıcılığı. Ama sonra farklı düşündüm. Önce onunla yüzleşmek istiyordum. Neden bunu yaptığını, neden beni bu kadar acı çekmeye terk ettiğini öğrenmek istiyordum. Bir hafta sonra Antalya'ya gittim. Adresi buldum. Güzel bir evdi. Denize yakın bir mahallede. Kapıda beklemeye başladım. Öğleden sonra Ahmet çıktı. Gerçekten değişmişti. Saçları siyaha boyanmış, bıyık uzatmış, biraz kilo almıştı. Ama yine de tanıyabiliyordum. Arkasından gittim. Markete girdi, alışveriş yaptı. Ben de mesafeli şekilde takip ettim. Eve dönerken yolunu kestim. Ahmet beni görünce dondu kaldı. Yüzü bembeyaz kesildi. Elindeki poşetler yere düştü. Zehra, sen, sen burada ne yapıyorsun? Ben de seni görmek istedim. Ölü sanıyordum çünkü. Ahmet etrafına bakındı. Buradan gidelim, ortalık yerde konuşamayız. Sahilde bir bankta oturduk. Ahmet anlatmaya başladı. Zehra, ben sana her şeyi anlatmak istiyordum. Ama korkuyordum. Neyi anlatmak istiyordun? Borçlarımı, ne kadar büyük sıkıntıda olduğumu. Tefeciler evimize gelmeye başlamıştı. Seni de tehdit ediyorlardı. Bu doğru değildi. Hiçbir tefeci evimize gelmemişti. Ahmet devam etti. Borçlar o kadar büyümüştü ki ödeyemeyeceğimi anladım. Kaçmaktan başka çarem yoktu. Peki beni neden almadın yanına? Birlikte kaçabilirdik. Ahmet başını salladı. Sen masum kalmalıydın. Eğer sen de gelir, sonradan yakalanırsak sen de suçlu olacaktın. Bu bahane çok saçmaydı ve ikimiz de biliyorduk. Gerçeği söyle Ahmet. Benden kurtulmak istedin değil mi? Uzun süre sessiz kaldı. Sonra itiraf etti. Evet, evliliğimizden mutlu değildim. Ama boşanmaya da cesaret edemiyordum. Bu fırsat çıkınca kaçmaya karar verdim. İşte gerçek buydu. Beni sevmiyordu ve kurtulmak istiyordu. Peki ya ben? Üç yıldır çektiğim acıları hiç düşündün mü? Düşündüm tabii. Ama başka çarem yoktu. Vardı. Dürüst olabilirdin. Boşanmak istediğini söyleyebilirdin. Beni aldatmak zorunda değildin. Ahmet savunmaya geçti. Ben seni aldatmadım. Ölümümden sonra evlendim. Ama sen ölmedin. Sen canlıydın ve beni kandırıyordun. Tartışma büyümeye başladı. Ahmet bağırıyordu. Ben ağlıyordum. Sonunda dedi ki, peki ne istiyorsun şimdi? Polise şikayet edecek misin? Bu soruyu beklemiyordum aslında. Ne istiyordum? Bilmiyorum, dedim. Sadece gerçeği öğrenmek istemiştim. Zehra, lütfen polise gitme. Ben şimdi mutluyum. Fatma iyi bir kadın. Onun çocukları beni seviyor. Yeni bir hayat kurdum. Ya benim hayatım? Ben ne olacağım? Sen de yeni hayat kurarsın. Genç kadınsın, evlenirsin. Bu kadar kolay mıydı yani? Üç yıllık acı bu kadar kolay unutulacak mıydı?
O konuşmadan sonra Ahmet'ten ayrıldım. İstanbul'a döndüm ama kafam karışıktı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Polise gitmek adaletliydi. Ahmet suç işlemişti ve cezalandırılmalıydı. Ama diğer taraftan Fatma ve çocukları masumdu. Onlar da acı çekecekti. Bir hafta düşündüm. Arkadaşlarımla konuştum. Kimisi hemen polise git diyordu. Kimisi boş ver kendi hayatına bak diyordu. Sonunda kararımı verdim. Polise gittim ve her şeyi anlattım. İlk başta inanmadılar. Ama Antalya'daki adresi, fotoğrafları, amcanın ifadesini verdim. Polis harekete geçti. Antalya Emniyet Müdürlüğü ile koordinasyon kurdular. Ahmet'in evine baskın yaptılar. Sahte kimlikle yaşadığı ortaya çıktı. Evlilik cüzdanı sahte çıktı. Ölüm belgesi de sahte çıktı. Ahmet gözaltına alındı. Suçları: sahte belge kullanmak, devleti kandırmak, sigorta dolandırıcılığı. Mahkeme süreci başladı. Basında büyük olay oldu. Ölümünü sahte belgelerle gizleyen adam diye haberlere çıktı. Fatma şok olmuştu. Kocasının gerçek kimliğini bilmiyormuş. Çocukları da çok üzülmüştü. Ben de onlara üzüldüm ama yapacak bir şey yoktu. Gerçek ortaya çıkmalıydı. Mahkemede tanık olarak dinlendim. Ahmet'in ölüm haberini nasıl aldığımı, nasıl acı çektiğimi anlattım. Ahmet'in avukatı müvekkilin borçlarından korktu, başka çaresi yoktu dedi. Ama hakim bunu kabul etmedi. Ahmet pişmanlık gösteriyordu. Mahkemede özür diledi. Ama artık çok geçti. Karar çıktı. Beş yıl hapis cezası. Ayrıca aldığı sigorta parasını faizle birlikte geri ödeyecekti. Fatma ile evliliği de geçersiz sayıldı. Çünkü sahte kimlikle yapılmıştı. Ben de yasal olarak dul kadın olmaktan çıktım. Çünkü kocam aslında ölmemişti. Mahkeme bittikten sonra yavaş yavaş normale dönmeye başladım. Ama bu sefer gerçek anlamda. Artık bir yalanın üzerine kurulu acı çekmiyordum. Gerçeği biliyordum ve buna göre davranabiliyordum. İlk işim boşanma davası açmak oldu. Ahmet hapiste olsa da evliliğimizi resmen bitirmek istiyordum. Boşanma kararı çıktı. Artık özgürdüm. İkinci işimse hayatımı yeniden kurmak oldu. İş değiştirdim, ev değiştirdim, sosyal çevreme geri döndüm. Arkadaşlarım çok destekledi. Özellikle Ayşe, sen çok güçlü bir kadınsın, her şeyin üstesinden gelirsin, diyordu. İki yıl sonra arkadaşlar birisiyle tanışmam için ısrar ediyorlardı. O kişi Okan'dı. otuz sekiz yaşında, mühendis, hiç evlenmemiş biri. Çok nazik ve samimiydi. İlk buluşmada pek konuşmadım. Ahmet olayından sonra erkeklere güvenim sarsılmıştı. Ama Okan sabırlıydı. Önce arkadaş olmaya başladık. Onunla beraber olduğum süre zarfında hiçbir yalanı, hiçbir gizliliği olmadığını fark ettim.
Her şey çok açık ve netti. Bir yıl sonra Okan bana evlenme teklif etti. İlk başta çekindim. Ya o da beni aldatırsa? Ya o da yalan söylerse? Ama Okan çok sabırlıydı. Beni anlıyordu. Zehra, ben Ahmet değilim. Ben asla sana yalan söylemem diyordu. Ona Ahmet'in hikayesini anlatmıştım. Şok olmuştu ama beni desteklemişti. Sonunda evlenmeye karar verdim. Ama bu sefer çok dikkatli olacaktım. Nişan yaptık, düğün yaptık. Okan'ın ailesi beni çok sevdi. Benim ailem de onu beğendi. Düğünümüzde çok mutluydum. Ama bir köşede hala Ahmet korkusu vardı. Ya bu da yalan çıkarsa? Okan'la evlenmemizin üzerinden üç yıl geçti. Bu üç yıl boyunca hiçbir yalanla, hiçbir gizlilikle karşılaşmadım. Okan sözünün eri bir adamdı. Ne derse yapıyordu. Nerede olduğunu her zaman biliyordu. Açık ve dürüsttü. Bir çocuğumuz oldu. Elif adını koyduk. Hayatım yeniden rayına oturmuştu. Ama bu sefer sağlam temeller üzerine kurulmuş bir hayattı. Ara sıra Ahmet'i düşünüyordum. Hapiste olduğunu biliyordum. Çıkıp çıkmadığını merak ediyordum ama araştırmıyordum. Fatma'yı da merak ediyordum. Çocukları nasıldı? Onlar ne yapmışlardı? Ama bu da geçmişte kalmalıydı. Geçen yıl beklemediğim bir telefon geldi. Ahmet'in amcası arıyordu. Zehra, Ahmet cezaevinden çıktı. Sizi arıyor. Ne istiyordu benden? Özür dilemek istiyor. Görüşmeyi kabul eder misiniz? Düşündüm. Okan'la konuştum. O da sen bilirsin ama dikkatli ol dedi. Kabul ettim. Bir kafede buluştuk. Ahmet çok değişmişti. Zayıflamış, yaşlanmıştı. Gözlerinde pişmanlık vardı. Zehra, sana yaptıklarım için çok pişmanım. Affetmeni beklemiyorum çünkü affedilecek bir şey değil. Sadece özür dilemek istedim. Dinledim onu. Cezaevinde çok düşünmüş, hatasını anlamış. Fatma'nın çocukları da ondan nefret ediyormuş. Şimdi yapayalnızmış, iş bulamıyormuş. Kimse onu kabul etmiyormuş. Üzüldüm ona ama acımadım. Kendi yaptığının bedelini ödüyordu. Sen mutlu musun? Diye sordu. Evet dedim. Çok mutluyum. Güzel bir ailem var. Sevindim dedi. Hak ettiğin mutluluğu bulmuşsun. O konuşmadan sonra Ahmet'le bir daha görüşmedik. Telefon numaramı değiştirdim. Tamamen hayatımdan çıkardım. Artık geçmişle hiçbir bağlantım yoktu. Okan, Elif ve ailem vardı. Bu yeterliydi. Bugün kırk iki yaşındayım. Elif çok akıllı ve mutlu bir çocuk. Okan çok iyi bir koca ve baba. Bazen o eski günleri düşünüyorum. Ahmet'in ölüm haberini aldığım o gün, acı çektiğim o yıllar. Şimdi anlıyorum ki o acı gereksizdi. Çünkü yalan bir acıydı. Gerçek acı, sevdiğin birini gerçekten kaybetmektir. Okan'la aramızda hiçbir yalan yok. Her şeyi paylaşıyoruz. Bu güven beni çok mutlu ediyor. Bugün tamamen farklı bir insanım. Daha güçlü, daha bilinçli, daha dikkatli. Okan'la ilişkimiz çok sağlam. Çünkü güven üzerine kurulu. Elif büyüyor, okula başlayacak. Çok zeki bir çocuk. Ona da dürüstlüğün değerini öğretmeye çalışıyorum.
Ahmet'in ne yaptığını bilmiyorum artık. Umrumda da değil. O kendi hayatını yaşar, ben kendi hayatımı. Ama bazen düşünüyorum. Ya o A V M'de onu görmeseydim, ya ömür boyu kandırılmış olarak yaşasaydım, belki daha mutlu olurdum. Çünkü gerçeği bilmemek bazen daha kolaydır. Ama hayır, gerçeği bilmek her zaman daha iyidir. Çünkü gerçek üzerine kurulu mutluluk daha değerlidir. Geçen ay beklemediğim bir telefon daha geldi. Bu sefer Fatma arıyordu. Zehra Hanım, ben Fatma, Ahmet'in eski eşi. Ne istiyorsunuz benden? Nasıl buldunuz numaramı? Sizinle konuşmak istiyorum. Özür dilemek istiyorum. Neden özür diliyorsun? Sen bir şey yapmadın ki. Ama ben onun evli olduğunu bilseydim asla evlenmezdim. Çocuklarım da çok üzüldü. Sizi arayıp özür dilemek istedim. Fatma ile görüştüm. Çok iyi bir kadınmış. Çocukları da çok etkilenmişler bu olaydan. Okuldaki arkadaşları dalga geçiyormuş. Babanız sahte diye. Onlara da üzüldüm. Masum çocuklardı ama Ahmet'in günahının bedelini ödüyorlardı. Fatma'ya yardım etmeye karar verdim. Çocukları için biraz para gönderdim. Okul masrafları için. O da çok memnun oldu. Siz çok iyi kalpli kadınsınız, dedi. Elif okula başladığında çok heyecanlıydım. İlk gün onu okula bırakırken ağladım. Anne neden ağlıyorsun diye sordu. Çok büyüdün de ondan, dedim. Öğretmeni çok iyiydi. Elif çok akıllı çocuk, okumayı çabuk öğrenecek, dedi. Gerçekten de çabuk öğrendi. Birinci sınıfta okumaya başladı. Eve gelip bana kitap okuyordu. Sınıf arkadaşları çok seviyordu onu. Okul başarısı da çok iyiydi. Sürekli takdir alıyordu. Okan çok gururlanıyordu. Kızım çok başarılı derdi. Büyüyünce mühendis olacak. Elif de babam gibi mühendis olacağım diyordu. Bu baba kız sevgisi beni çok duygulandırıyordu. Evet, hayat bazen çok acımasız olabiliyor. Sevdiğimiz insanlar bizi kandırabiliyor, aldatabiliyor, terk edebiliyor. Ama bu durumlar bizi yıkmamalı, aksine güçlendirmeli. Ben Ahmet'in yaptıklarından sonra daha güçlü bir kadın oldum. Artık kimseye körü körüne güvenmiyorum. Ama bu da beni paranoyak yapmadı. Sadece daha dikkatli olmayı öğretti. İnsanları tanımaya, anlamaya odaklandım. Okan'ı tanırken çok dikkatliydim. Geçmişini araştırdım. Arkadaşlarıyla konuştum, ailesini tanıdım. Sonuç olarak doğru seçim yaptım. Eğer siz de böyle bir durumla karşılaşırsanız panik yapmayın, soğukkanlı düşünün ve harekete geçin. Yardım isteyin. Yalnız kalmayın, yakınlarınızdan destek alın. Hukuki haklarınızı arayın. Suç işlemiş olan kişi cezalandırılmalı. Kendinizi suçlamayın. Aldatılmış olmak sizin suçunuz değil. Geleceğe odaklanın. Geçmişte takılı kalmayın. Yeni sevgi fırsatlarına açık olun. Herkes Ahmet gibi değil. Ben bunları yaptım ve mutlu oldum. Siz de olabilirsiniz. Çünkü her insanın mutlu olmaya hakkı var ve gerçek aşk mutlaka bulunur.